Hatay'ın Karsu köyünden Hollanda'nın Amsterdam şehrine göçen anne babanın iki kızından biri olan Karsu, güçlü sesi ve sempatik tavırlarıyla büyük beğeni topluyor. Hem Türkiye'de çok sevilen hem de Avrupa'da ciddi bir üne sahip olan Karsu, Kıbrıs'ta ilk konserine çıktı. Sahne öncesinde başarılı şarkıcıdan yeni projelerini öğrenmek istiyoruz.
Evet, yeni şarkılar yazıyorum şu anda. Ee, e, Hollanda'da da Avrupa'da da yeni e, yemek programım çıkıyor. Üçüncü sezon. E, Türkiye'yi bayağı gezdik. E, ve e, Hatay'a da gittik e, depremden önce. O tabii biraz acı oldu. E, ama öyle e, yeni vakfım da var. E, Karsu Foundation diye. E, belki bildiğiniz gibi yemek kitabımla e, yarım milyon toplayabildik. Başka kurumla yüz yirmi milyon euro e, toplayabildik depremzedeler için. O projeler tabii ki devam ediyor.
Deprem sürecinde yardım faaliyetleriyle dikkat çeken Karsu, Neşet Ertaş'ın Neredesin Sen adlı türküsünü yorumlayarak herkesi ağlatmıştı.
O ağıt dediğiniz şey bana çok enteresan geldi. Ben ilk önce şey zannediyordum ya, Türkiye'de bu dönemde müzik yapmak ayıp mı olur acaba? Ama çoğu kişi şey dedi bana, seni o bağırışın var ya, Neredesin Sen parçasında. Yani çoğu kişi şey dedi ya, benim aradığım kelimeler, ağıtlarımı yapamadığımı sen yaptın. Onun için müzik yani gerçekten bazı insanların duygularını if- ifade edebiliyor.
Geçtiğimiz sene sevgilinizin evlilik teklifini kabul etmiştiniz. Düğün hazırlıkları nasıl gidiyor acaba?
Biz evlenecektik ama e, e, Eylül'de e, yapacaktık ama düğünden dolayı e, e, maalesef erteleyecektik. E, şu anda bilmiyoruz ne zaman.
Ve sahne zamanı geliyor. Karsu güçlü sesiyle Kıbrıs'ı tatilcilere müzik dolu bir gece yaşatıyor. İstanbul Festivali kapsamında Yeni Kapı'da sahne alan Edis, dinamik sahne performansıyla göz doldurdu.
Yabancı magazin gündeminde bu hafta adeta kazan kaynıyor. Dünya ünlü starların hafta boyunca yaşadıkları gazete magazin farkıyla ekranlarınıza geliyor.
Ünlü şarkıcı kendisini dinlemeye gelen hayranına mikrofonunu fırlattı. Selena Gomez'in dansı sosyal medyaya damga vurdu. Yurt dışında magazin gündemine oturan olaylar gazete magazin farkıyla ekranlarınıza geliyor. Afazi hastalığı nedeniyle Ünlü şarkıcı Kylie Minogue, kariyeriyle ilgili olası bir biyografik filmde kendisini şimdilerde Barbie filmiyle gündemde olan Margot Robbie'nin canlandırmasını istediğini söyledi. elli beş yaşındaki Minogue, "Margot Robbie rüyalarımda, Avustralya aksanını çok iyi kullanacağı kesin" dedi. Cardi B, Las Vegas konserinde yapılan hareketi affetmedi.
I don't gotta make money move. If I see you now speak, that means I don't fuck with you.
Ünlü şarkıcı bir dinleyici kendisine buzlu içeceğini fırlatınca oldukça sert bir tepki verdi. Bir hışımla elindeki mikrofonu sert bir şekilde dinleyicisine fırlattı. Bu hareketin hemen ardından korumaların da sahneden seyircilere doğru koştuğu görüldü.
Say I don't gotta make money move. If I see you now speak, that means I don't fuck with you. I'm a boss, you a worker. I make work move. Say gon' do what a who.
Bu görüntülerin gündem olmasının ardından olayla ilgili gerçek ortaya çıktı. Las Vegas'taki sıcaktan şikayet eden Cardi B'nin izleyicilerinden üzerine su fırlatmasını istediği ortaya çıktı. Öte yandan kendisine mikrofon fırlatılan dinleyicinin otuz yaşındaki Cardi B'den şikayetçi olduğu da açıklandı.
I make say I don't gotta make money move. If I see you now speak, that means I don't fuck with you.
otuz birinci yaş gününün ardından arkadaşlarıyla birlikte tatile çıkan Selena Gomez, teknede dans ettiği anları dört yüz yirmi altı milyon takipçisiyle paylaştı. Medyada büyük ilgi gördü.